12. sınıf fizik kazanım kavrama testi 33'ü çözüyorum. Birinci soru. Aşağıda sıcaklıkları verilen cisimlerin yaydığı ışının sırayla maksimum dalga boyları lambda x, lambda y, lambda z olduğuna göre dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Şimdi Wien yasasında biz şunu biliyoruz. Şöyle bir grafik çizdiğimizde ışıma gücü ve dalga boyu grafiği olduğu zaman bu grafikte şöyle bir durum var. Tepe noktası için dalga boyu ile sıcaklığın çarpımı Wien sabitine eşittir. Yani bu tip grafiklerde dalga boyu çarpı sıcaklık sabit sayı. O sabitte 2 çarpı 10 üzeri 8 gibi bir sayıydı. Şimdi burada şunu çıkarıyoruz sonuç olarak. Eğer bir maddenin sıcaklığı yüksek ise ondan açığa çıkan enerji fazla olur. Enerji ile dalga boyu da ters orantılı olduğundan sıcaklık fazla ise enerji fazla, enerji fazla ise dalga boyu küçük. Yani çok sıcak cisimlerden çok küçük dalga boyu yayınlanır. Sıcaklığı az cisimlerden daha büyük dalga boyu yayınlanır. Şimdi baktık sıcaklığı en fazla olan Y, o zaman Y'nin dalga boyu en küçük olmalı. Sıcaklığı en az olan Z ise Z'nin dalga boyu en büyük olmalı. Cevabımız E seçeneği. Yine aynı grafik. Biraz önceki soruda tabi burada ışıma gücü demişti ama ışıma şiddeti alacağız. Işınım şiddeti ve dalga boyu grafiği verilmiş. X, Y, Z cisimlerine ait grafikler, sıcaklıklar sorulmuş. Şimdi dalga boyuna bakalım. X'in dalga boyu en küçük. Z'nin dalga boyu en büyük. Biz buna lambda diyelim. Buna 2 lambda diyelim. Şuraya 3 lambda diyelim. Biz neyi biliyorduk Wien yasasında? Dalga boyu çarpı sıcaklık, diğer madde için dalga boyu çarpı sıcaklık, bunların hepsi de Wien sabitine eşit oluyordu. Belli bir değer verebilirim. Mesela 6'da eşitlemek istiyorum bunları. Burada 6T, burada 3T, burası 2T olur ki bunların çarpımları eşit olsun. O zaman X'in sıcaklığı en fazla, Z'nin sıcaklığı en az. İkinci sorunun cevabı da C seçeneği. Üçüncü soru.
Siyah cisim ışımasıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi siyah cisim ışıması, bir defa siyah cisim 1900'lerin başında bir problem şeklinde gündeme geldi ve bu problemde de durum şuydu. Bir tane böyle çember şeklinde, daire şeklinde bir siyah cisim bulalım, küre şeklinde olsun. Buna bir noktasal aralıktan ışık girsin. Bu ışık sonsuz defa içeriye girdiğinde bu kürenin sonsuz derecede enerji alıp ve dışarıya sonsuz derecede enerji vermesi, sonsuz enerji ise dalga boyunun çok küçük olması anlamına geliyordu. Yani teorik olarak böyle bir sorun vardı ve bunu çözmeye çalışıyorlardı. Burada Planck'ın bir önerisi var. Planck diyor ki maddeler aslında bizim düşündüğümüz gibi sonsuz enerjiyi almaz. Maddeler HF'nin katları şeklinde, H Planck sabiti, F frekans, N ise bunun katları şeklinde enerjiyi soğurur ve aynı enerjiyi geri verir şeklindeydi. Buna göre soruyu okuyayım. Siyah cisim üzerine düşen bütün ışımaları soğurur demiş. Evet, böyle bir modellemesi var. Yani bütün ışığı soğurdu. 2. Cismin sıcaklığı arttıkça yayılan ışımaların rengi değişir. Şimdi bu siyah cisim ışımasında durum şuydu. Yani bundan yayılan bir sıcaklık vardı. Hatta Wien yasasıyla biz bunu bulabiliyorduk. Wien sabiti diyorduk. Sıcaklığı arttıkça yayılan dalga boyu daha küçük oluyordu. Yani dalga boyu değişiyorsa ışığın rengi değişecek anlamı taşır. 3. Cismin sıcaklığı azaldıkça yayılan ışımaların rengi mor ötesine doğru. Sıcaklığı azaldıkça enerjisi azalır. Enerjisi azaldıkça dalga boyu artar. Çünkü enerji ile dalga boyu nedir? HC bölü lambda. Enerji arttıkça, azaldıkça dalga boyu artar. Dalga boyunun artması nasıl bir durumdu? Şöyle çizelim. Burası mor ışık olsun. Burası kırmızı ışık olsun. Dalga boyu buradan bu tarafa doğru gittikçe artar. Yani enerji de azalırdı. O zaman cismin sıcaklığı azaldıkça enerjisi azalacak. Kızıl ötesinden mora doğru değil, mordan kızıl ötesine doğru gelecek. Cevap C seçeneği olacak. Yine grafik şeklinde verilmiş. Diyor ki bir cismin ışıma şiddetinin dalga boyuna bağlı değişim grafiği verilmiş. Buna göre cismin sıcaklığı artarsa Yani daha doğrusu şunu söylüyor. Cismin sıcaklığı artarsa değil de cismin sıcaklığını artıracak derecede biz enerji verdik buna. Cismin sıcaklığı arttı. Buna göre ışıma gücü ve dalga boyu için ne söylenir? Sıcaklık arttıkça bundan çıkan ışıma şiddeti dediğimiz ışık şiddeti gibi düşünün. Yani bir ışığın gücü gibi, o maddenin gücü gibi düşünün. Sıcaklığı arttıkça, yani ısı aldıkça onun enerjisi artar. Enerjisi artarsa gücü de artar gibi düşünün. Onun için ışınma şiddeti, ışınım şiddeti artar. Yani grafik şöyle olur. Şöyle düşünün. Işıma şiddeti artar. Aynı şekilde enerjisi arttığı için de dalga boyu azalmak durumundadır. O zaman ışınım şiddeti artar. Maddenin sıcaklığı artırıldığında ondan yayılan elektromanyetik dalgaların dalga boyu da enerjiyle ters orantılı olduğundan azalır. Cevap A seçeneği. Beşinci soru. Planck siyah cisim üzerinde titreşen atomların doğası ile ilgili varsayımlardan hangilerini ileri sürmüştür? Şimdi bu Planck'ın önerileriyle Wien yasası karıştırılmamalı. Planck'ın önerisi şuydu. Evet, biz böyle bir siyah cisim var. Fakat bizim düşüncemiz yanlış. Yani klasik fizikteki gibi çözemeyiz. Ne kadar çok ısı, yani ışık düşerse madde üzerine enerjisi o kadar artar diye bir durum yok. Nasıl peki? Önerisi neydi? Atomlar aslında ikinci öncülde demiş bak bunu. Atomlar aslında N çarpı HV'nin, yani bu frekans, şu frekanstır. HF gibi, F gibidir bu. Bunun kesikli enerji değerlerini alırlar ve bu enerjiyi dışarı verirler. Yani bizim yolladığımız her enerji atom kabul etmez şeklinde bir öneridir. Üçüncüsü ise atomlar foton denilen kesikli enerji paketleri yayarlar ve soğururlar. Zaten 2 ile 3 birbirinin aynısıdır. Bir nedir? Siyah cisimlerin yaydıkları ışığın dalga boyu. Şimdi bu olay, şimdi bu Wien yasası. Bu Wien yasası. Planck'ın önerisi değil bu. Bu çünkü çok karıştırılır. Öğrenciler bunu karıştırırlar. Konu iç içe olduğu için zannediyorlar ki Planck'ın böyle bir önerisi var. Planck'ın önerisi o değil. O Wien yasası sıcaklık ve dalga boyu arasındaki ilişkidir. Cevabımız E seçeneği. Altıncı soru. Frekansı 3 çarpı 10 üzeri 14 saniye üzeri eksi 1 olan foton enerjisi kaç jüldür demiş. Şimdi fotoelektrik olaydan önce bu kısımlar hep değinilir. Bir fotonun enerjisi H çarpı F ile bulunur. H dediğimiz Planck sabitidir. F ise frekanstır. Bu ÖSYM bunu şöyle kullanır. O frekansı şöyle bir V'nin uzamış şeklinde kullanır. Aynı şey 6.62 10 üzeri eksi 34. Soruda frekans 3 çarpı 10 üzeri 14 verilmiş. Bunların çarpımı Şöyle 3 ile 6.62'yi çarparsak 18, 6 olacak. 19.86 şurası da 20 olacak. 10 üzeri eksi 20 A seçeneği. Yine hesap makinesiyle çarpıp kontrol edebilirsiniz siz. 7. soru yine siyah cisim ışıması. Siyah cisim ışımasında klasik fizik ile kuantum fiziği açısından yayınlanan ışıma şiddeti dalga boyu grafiği belirtilmiş. Buna göre bu grafiğe bakılarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir? <clears throat> Şimdi buradaki olay şöyleydi. Fizikçilerin o zamana kadar siyah cisim gibi bir ne derler, düşünce deneyi gibi düşünelim. Yani olmayan bir şey aslında. İdeal bir cisim bu. Yani böyle bir cisim olsaydı, sonsuz ışıma alsaydı ne olurdu gibi öneriler. Klasik fizikte durum şudur. Ne kadar çok ışık alırsa siyah cisim, ne kadar çok ışık alırsa, yani sonsuz ışık alırsa sonsuz ışık yaymalıdır. Sonsuz ışıkta dalga boyu çok küçük olan fotonlar demektir. Bu da zararlıdır. O yüzden de mor ötesi felaket olmalıdır gibi şöyle bir grafik çizmişler. Klasik fizikteki grafik bu. Fakat deneylerin o olmadığı şöyle olduğu anlaşılmış. Yani sonsuza kadar bu enerjiyi almıyor madde. Buna göre bir klasik fiziğe göre siyah cisim ışımalarında dalga boyu küçülürken ışık şiddeti sonsuza yaklaşır. Evet, klasik fizik bu. Sonsuza doğru dalga boyu yaklaşıyor dikkat ederseniz. Şöyle. Yani sıfıra yaklaşıyor yani. Işık şiddeti de sonsuza yaklaşıyor. Doğru. 2. Kuantum fiziğine göre siyah cisim ışımalarında dalga boyu küçülürken ışık şiddeti, kuantum fiziğe göre pardon, küçülürken ışık şiddeti önce maksimum değere ulaşır, sonra sıfır değerini alır. İşte modern fizikteki olay bu. Tepe noktaya ulaştı. Daha sonra gelen enerjiyi kabul etmedi. Kabul etmediği için de enerji yayılmadı. Dalga boyu sıfır oldu anlamı taşır. Doğru. 3. Siyah cismin yayınladığı toplam enerji sıcaklıkla artar. Şimdi bir noktadan sonra artmadığı gözlenmiş. Yani onun için bu olay <clears throat> doğru değil. Tepe noktası var. Tepe noktasından sonra dalga boyu giderek azalıyor. Sıcaklıkla ilgili olmadığı, yani belli bir değerden sonra almadığı anlaşılmış maddenin. Onun için sorunun cevabı C seçeneği. 8. soru. Fotoelektrik devrede eşik dalga boyu 3100 angstrom olan metale dalga boyları verilmiş. Fotonlar düşürüldüğünde hangileri devrede akım oluşturur? Şimdi fotoelektrik olayda durum şuydu. Şöyle bir metal yüzey vardı.
Şöyleydi. Bu metal yüzeye ışık düşürülüyordu, foton düşürülüyordu. Sonra bu metal yüzeyin elektronu bu metal yüzeye bir bağlanma enerjisi var ya da eşik enerjisi. O eşik enerjisini yendiğimizde foton sökülüyordu. Pardon, bir elektron sökülüyordu. Şimdi fotonun enerjisi, gelen fotonun enerjisi HC bölü lambda gelen olsun. Bağlanma enerjisi yine o da HC bölü lambdadan bulunuyor. Ya da eşik enerjisi. Eğer gelen fotonun enerjisi bağlanmadan büyükse ya da eşitse koparır, büyükse koparır ve kinetik kazandırır. Şöyle yapıyoruz. Gelen fotonun enerjisi, eşik enerjisi, sökülen elektronun kinetik enerjisi. Şimdi gelen fotonun enerjisi HC bölü lambda, eşik enerjisi HC bölü lambda eşik artı EK. Şimdi bu ifadenin şunun bundan büyük olması gerekiyor elektronun kopması için. İfadenin büyük olması için de dalga boyunun küçük olması lazım. Dalga boyu küçük olursa enerjisi büyük olur. Şimdi eşik dalga boyu 3100. Gelen fotonun dalga boyu daha küçük olmalı ki koparsın. Burada elektronu koparır ve bir kinetik enerjisi olur. Bu akım oluşturur değil, oluşturabilir. Oluşturur şeklinde diyorlar ama oluşturabilir. Şimdi 3100'ü yolladığımız zaman, eşik dalga boyuna enerjisi yolladığımız zaman kopan elektronun enerjisi sıfır olur. Enerjisi sıfır olduğu için de eğer siz bir pil kullanmıyorsanız ayrıyeten, yani şöyle bir pil kullanmıyorsanız bu elektron söküldüğünde enerjisi sıfırsa bu tarafa ulaşmaz. Onun için 3100 koptuğunda, 3100 dalga boylu metalden elektron koptuğunda enerji sıfır olur, akım oluşturmaz. 6200 olan zaten elektron koparamıyordu. Onun için cevabımız A seçeneği. Ama dediğim gibi şu ikinci öncüle de eğer pil kullanılırsa akım oluşturulabilir. Pil kullanılmadığı düşünülmüş. Soruyu yazan öyle düşünmüş. Dokuzuncu soru, dalga boyu 1550 angström olan fotonun enerjisi nedir? Konuyu öğretmek için iyi bir soru. HC değeri zaten sorularda veriliyor. 12.400 bölü 3100 olduğundan 4 elektron volt foton, pardon 3100 diyorum. 1550 olduğundan burası 8 elektron volt bulunur. 9. sorunun cevabı D seçeneği.
10. soruya geldik. Yine grafikle ilgili bir durum. 3 tane farklı madde vermiş ve bunların sıcaklıklarını farklı olduğunu vermiş. Buna göre yayılan dalga boyları da farklıdır. Tepe noktasındaki sıcaklık ile dalga boylarının çarpımları eşitti Wien yasasına göre. Wien yasası neydi burada? Lambda çarpı T idi. Wien sabiti lambda, W, dalga boyu ve sıcaklığın çarpımı eşit. Yani tepe noktasına 4000 ise 3 lambda boylu ışık yayılıyorsa burada da bunların çarpımlarının eşit olması için 4 lambda boylu. Bunun tepe noktasında ise çarpımlarının eşit olması için 12 lambda yayılmalı. Demek ki o en üsttekinden yayılan dalga boy, ışığın dalga boyu en küçük, en alttakinden en büyük oluyor. Buna göre eğrinin alt kısmı yayınlanan ışığın miktarı olduğuna göre demiş. Evet. Yargılardan, çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Okuyalım. 1. Dağılımın tepe noktası sıcaklık artışı ile daha kısa dalga boylu dalgalar yayar. Biraz önce gösterdim. Bir doğru. 2. Cismin yayınladığı enerji miktarı sıcaklıkla artar. Sıcaklık arttığında dalga boyu azalıyordu. Dalga boyu azalması ne demek? Enerjinin daha yüksek olması anlamına geliyordu. Tabi bu sonsuza kadar devam etmiyordu. Sadece tepe noktası için böyleydi. 3. Tüm dalga boyları için ışıma enerjilerinin toplamı sonsuzdur. İşte bu sonsuz değeri yoktu çünkü enerji kuantalıydı ve her değeri almıyordu. Zaten onun için Planck burayla ilgili bir öngörüsünü belirtmişti. Onu da bir önceki sorularda, anlatmıştım. 10. sorunun cevabı D seçeneği. 11. soru. Frekansı 5 çarpı 10 üzeri 14 olan foton eşik frekansı metallerden hangilerinden elektron sökebilir? Şimdi gelen fotonun enerjisi bağlanma enerjisi artı kinetik enerji dedim. Biraz önceki kısımlarda da bunları tek tek anlatmıştım. Gelen fotonun enerjisi HF, bağlanma enerjisi ya da eşik enerji HFE artı sökülen elektronun kinetik enerjisi. Gelen fotonun frekansı eşik frekansından büyük ise elektron koparır ve kinetik enerji kazandırır. Eşit ise elektronu koparır, kinetik enerjisi sıfır olur. Elektronu sökmekten bahsetmiş. Yani şu kinetik enerji sıfır olabilir. Yani sökülmüştür elektron ama sıfırdır kinetik. Onun için burada elektron sökülmesi için fotonun frekansının büyük eşittir eşik frekansı olmalıdır. Bakalım.
Eşik frekansı buydu. Bundan daha büyük olanı arayacağız ya da eşit olanı. 2 var, 3 var. 1 daha küçük olduğu için olmaz. Buradaki, pardon, frekansı 5 çarpı 10 üzeri 4 olan foton. Yani fotonun frekansı 5 çarpı 10 üzeri 14. Eşik frekansı bundan daha küçük olmalı ya da eşit olmalı. Evet. <clears throat> Orada soruyu yanlış okudum. Frekans 5 çarpı 10 üzeri 4 olduğu için 3 çarpı 10 üzeri 14'ten büyük. Bundan elektron koparır ve kinetik kazandırır. Bundan elektron koparır, kinetiği 0 olur. Bundan elektron koparamaz. Şimdi bazen benim de yanlış okuduğum oluyor ama sorularda da bir ayarsızlık olduğu da aşikar. Soru cümleleri bazen kötü hazırlanmış. 12. Bir fotoelektrik devrede sökülen elektronların sayısı niceliklerden hangileriyle doğru orantılıdır? Şimdi sökülen elektronların sayısı metal üzerine gelen foton sayısı ile ilgilidir. Foton sayısı fazla ise sökülen elektronların sayısı da fazla olur. Şimdi biz optikte foton sayısını ışık akısı diye anlatıyoruz. Akı şöyle anlatılabilir. Bir ışık kaynağı olsun noktasal. Bundan birim zamanda yayılan toplam foton sayısının bir ölçüsüdür akı. Işık kaynağından. Bir doğru boyunca yayılanların ölçüsü ise ışık şiddetidir. Yani ışık şiddeti fazla ise ışık akısı fazladır. Işık akısı fazla ise de gelen fotonların sayısı fazladır. O yüzden sökülen elektronların sayısı da fazla olur. Işık akısını daha başka şöyle yapıyorduk. E çarpı aydınlanma şiddeti çarpı katot alanı. Katot alanı şu. Şurada bir metal yüzey olsun. Kimya ile karıştırmayın. Burası anot, ışığın, elektronun kopup ulaşacağı yer. Bura katot. Işık katoda düşürülür. Buradan elektron koparılıp anoda ulaştırılır. Katot alanıdır bu A. Katot alanı ne kadar fazla olursa o kadar çok ışık tutar anlamına gelir. O zaman sökülen elektron sayısı da o kadar fazla olur. Demek ki biz ışık şiddetini artırırsak gelen foton sayısı artar. Buradaki gibi şöyle şöyle diyelim. Buradaki I değeri artarsa akı artar. Sökülen elektron sayısı artar. Bir doğru. Katot metalinin yüzey alanı artarsa, A artarsa yine akı artar. Yine sökülen elektronların sayısı artar. 3. Işık kaynağının katot yüzeye uzaklığı. Şimdi bu sökülen elektronların sayısı söylenmiş. Oluşan akım denmemiş. Dikkat edin. Çünkü oluşan akım dendiğinde bir I maksimum akım, bir de I0 akım. I maksimum akımda ışık kaynağının katot yüzeyine metale uzaklığına bağlı değildir. Ama I0'da bağlıdır. Uzaklık azalırsa I0 artar. Ama burada sökülen elektronların sayısı demiş. Onun için cevabımız D seçeneği olacak.